Hala kendime gelemedim vallahi.
Lamia ne yaptı? Korkmuştur tabii.
Cemil Bey ölüyordu diyorum. Sen Lamia diyorsun hala.
Hemen terslenme sen de. Cemil'in bu hale gelmesinin sebeplerinden biri de o değil mi? Onun için dedim.
O tabii. Şimdi de iyilik meleğini oynuyor. Ben paşanın yerinde olsam onu bir dakika tutmam, kovarım bu evden.
Ben de vallahi.
Hoş, paşaya da her şey müstahak ya. Yengeni nasıl eli boş çevirdi. Ağlaya ağlaya gitti kadın.
Yengem oraya mı geldi?
Haberin yok muydu? Para istedi paşadan. Anlaşılan amcan iflas bayrağını çekecek yakında.
Yengem şimdi de burada. Nimet Hanım'la görüşmeye geldi. Ondan da para isteyecek garanti.
İnşallah o verir de amcan kurtulur. Yoksa bu işin ucu bize de dokunacak.
Bizle ne alakası var canım?
Amcanın yardımı olmadan nasıl evleneceğiz biz? Hiç kendi yağımızla kavruluruz falan deme bana, yemezler.
Dur bakalım. Daha her şey bitmiş değil. Bir çıkar yol bulurlar belki.
Hiç ümidim yok ama inşallah bulurlar.
Muhtaç olmasam gider miydim paşanın kapısına? Ne yapalım? Kolumuz kanadımız kırıldı.
Ah canım ya. Keşke elimden gelen bir şey olsa. Biliyorsun ben de yeni yeni toparlıyorum şirketi. Kriz mriz. Cemil'in durumu da tuz biber ekti üstüne.
Senden para istemeye gelmedim zaten. Arkadaş olarak dertleşmek istedim sadece.
Ben yardım etmek istemez miyim Enise? Ama öyle az buz bir şey değil ki. Meblağ büyük. Hani ilk taksidinizi denkleştireyim bari diyorum ama o bile beni aşıyor.
Tamam canım, anlıyorum ben seni.
Allah yardımcınız olsun.
Ah Şükrü ah, beni kimlere muhtaç ettin. Allah seni bildiği gibi yapsın.
Yapma böyle. Onun ne kabahati var canım? Ortam böyle.
Sülalesinden de hayır yok ki. Hepsi çulsuz. Anca yemesini bilirler. Karnını doyurduklarımız zengin oldu, bir selam bile vermiyorlar şimdi. Söyledim zamanında, dinlemedi ki. Beni dinlese zaten bu duruma düşer miydi? Basiretsiz.
Merhaba.
Aa, Umut Bey. Buyurun.
Sekreter yerinde yoktu, böyle pat diye geldim ama.
Çok sevindim. Hoş geldiniz. Enise Hanım, çok yakın arkadaşım.
Memnun oldum. Fotoğraf çekimindeydim de. Stüdyo buraya çok yakın. Sizinle de konuşmam gereken bir konu vardı. Telefon etmektense gelip yüz yüze konuşayım dedim.
Hayrola?
Bir reklam teklifi aldım. Lamia ile birlikte bir kampanyada yer almamı istiyorlar.
Süpermiş.
Gerçi resmi teklifi yapacaklar ama ben önceden gelip sizin ne düşündüğünüzü öğrenmek istedim.
Ben çok isterim. Lamia'yı bilemiyorum ama geri çevireceğini sanmıyorum. Aman canım, mırın kırın ederse ben onu ikna ederim. Meraklanmayın siz. E ne reklamıymış, hangi firma? Anlatın canım, meraklandım bak. Bir dakika, önce ne ikram edeyim size, ne içersiniz?
Çay lütfen.
Eniseciğim bir tane daha alır mısın?
Yok. Sağ ol. Ben kalkayım. Seni meşgul etmeyeyim.
Misafirimize bir çay. Tamam, sonra konuşuruz yine.
Hı hı. İyi günler.
İyi günler.
Üzme kendini lütfen. Her şey yoluna girer, merak etme.
Kusura bakma. Kafanı şişirdim.
Ne demek?
İyi günler.
Ee, anlatın bakalım.
Yenge? Yenge!